Merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Skyrim başka bölümüyle daha karşınızdayız.
Try it out. What would you need a leather harness for, anyway?
Öncelikle nasılsınız? İyi olduğunuzu umarak devam ediyorum.
It's a religious.
Umarım iyisinizdir.
What in the name of oblivion is a religion?
Şimdi öncelikle bir de bundan önceki bölümde ne yapmıştık? Öncelikle onu hatırlayalım. Riften'da <laughs> bunu tahmin etmemiştim. Riften'a gitmiştik. İşte Thieves Guild'e katılmıştık. Bu iki bölüm önceydi. Thieves Guild görevi yapmıştık. Birkaç yere gitmiştik. Yıkmıştık, yakmıştık. Zehir katmıştık kapsüllerini bir artık. Şeylerin içine. Nedir adı onu? İşte bir şeylerin içine. Şimdi bize bir görev daha verilmişti. O görev neydi o görev? O görevde Solitude'a gidecektik. Mortal'a gidebiliyormuşuz. Buraya gidemiyormuşuz. Solitude'a gidebiliyoruz. Ah. Mortal'a gideceğiz. Mortal'dan da Solitude'a. Hatta şöyle yapalım. Whiterun'a gideyim ben. Whiterun'dan da hatta şuraya gideyim işte. Burada da neyse. Oraya gidince anlatayım. Öncelikle şimdi selam adamı nasılsın?
Need a ride? Where do you want to go?
Var kartaydı. Bir dakika. Solitude, okey.
See ya. I can take you.
Doğru.
Where do you want to go?
Siyah yok, bekle. Beni şeye götürse. Solitude.
Climb and back and we'll be off.
Okey, gidiyoruz.
First time to Solitude? Beautiful old city.
Biraz alerjim var, o yüzden konuşmam şey olabilir. Burnum falan dolu. İlgincim. Tamam şimdi.
If you come to Solitude to join the Legion, speak to Rikke.
Selam.
If not, just keep your nose clean while you're here, or you'll end up like Roggvir.
Okey.
Hmm? Sorry, I was lost in thought. I'm planning my wedding, you see. So many details to work out.
Niye bana bunu söyledik şimdi? İlginç.
They can't hurt Uncle Roggvir. Tell them he didn't do it.
Position.
Sorry, you need to go home. Go home and stay there until your mother comes.
Traitor! You betrayed us! Tell her that her uncle is strong to save her life.
Susun bir ya. Şurada doğru düzgün bir şey yapılır.
Does she know now, I wonder?
Değer mi lan gerçekten öldürmeye?
Roggvir, you helped Ulfric Stormcloak escape the city after he murdered High King Torygg.
O ayar işi.
By opening that gate for Ulfric, you betrayed the people of Solitude.
Oha. O zaman bunu öldürün yani hani.
There was no murder.
Adam yapmış yapacak.
Ulfric challenged Torygg. He beat the High King in fair combat. Such is our way. Such is the ancient custom of Skyrim and all Nords.
Gene aynı grafik arası satayım.
On this day, I go to Sovngarde.
Yenisini yapmayı yapmışlar. Yapacak bir şey yok. Ve alırız. Oo! Hey hey aldım. Şahutların dolma süresini %20 kısaltıyormuş.
You look like you could do with a ripe apple.
Hiç fena değil.
Or a tomato. Cabbage.
Şimdi buraya girmemiz gerekiyor.
Or leaf.
Girelim bakalım. Hey.
So, what do we have here? Let me guess. By your scent, I don't deal in land or property.
Dur dur dur. Ben burada Golden Glow Estate ile ilgili birkaç şey geldim.
Now, if you're looking for goods, you've come to the right person. Oh, wait.
Şimdi benim içeri falan girmem gerekiyor bir şeyler.
Did you say Golden Glow Estate?
Ha, oraya daha gelmemişiz.
My apologies. I'm sorry to say I know very little about that, bee farm, was it?
Aynen aynen o işleri ben yaptım.
Maybe I did, maybe I didn't. I can't be expected to remember every deal I handle.
Ha. Şu koşanlardan nefret ederim. Aa, aa,
I don't care what you promise. If I tell you the buyer's name and word gets around, it can ruin me.
oh. O zaman para yani.
Well, now that you mention it, there is something I've been trying to get my hands on. I have a buyer looking for a case of Firebrand wine. It just so happens to be a single case from the Blue Palace. Bring it to me, and we'll talk about Golden Glow Estate.
İyiymiş.
No Firebrand wine yet? How disappointing.
Şuraya gitmemiz gerekiyor. Ben gidip geliyorum hemen. Evet. <coughs> Geri döndüm. Garip birkaç olay oldu. Birazcık garip olaylar oldu. Dota'm çöktü. Ya da Dota fail. <laughs> Dota çöktü diyor. Skyrim çöktü işte. Yani Skyrim çöktü. Başka bir olay olmadı aslında. Ben işte şu world map'ten aşağı düş, şu sulardan falan geçmiştim. Meğer şehrin içindeymiş bizim. Adı nedir onun adı? Aa, point işte fail. Yani yer. Blue Place. Selam.
What do you need?
Hiçbir şey. Girelim bakalım buralarda neler varmış, değil mi? Ama ondan önce items, April, Boots ne alakalı? Girelim bakalım. Evet, işte burası böyle güzel bir yer artık.
Hop. Alıp kaçarım. Haha. Şimdi o Glumey'nin yanına gidip videoyu tekrar başlatacağım.
I see you have the wine. Hand it over, and we'll talk.
Aynen.
Good. Can't have the buyer getting impatient and looking elsewhere for this, can we? Here, take this. I certainly can't use it, but I suppose I need to pay you something for the goods.
Şimdi bir dakika dur. Bitirsin de konuştuklarını anlatacağım neler olduğunu.
Not at all. I consider it an investment in prolonging my life. As far as Golden Glow Estate goes, I'll tell you what I know. I was approached by a woman who wanted me to act as the broker for something big. She flashed a bag of gold in my face and said all I had to do was pay Aringoth for the estate. I brought in the coin and walked away with her copy of the deed. Not at all. I tend not to ask too many questions when I'm on the job.
Bu arada şu an sesim yanlış gelebilir, onun için özür dilerim.
I'm sure you understand.
Kötü gelebilir.
However, I did notice she was quite angry, and it was being directed at Mercer Frey.
Kontrol etmedim çünkü.
In this business, we rarely deal in names. Our identity comes from how much coin we carry. Look, that's all I know. I never promised you I'd have all the answers.
Biriyle ilgili bilgi almışız işte, o kadar da.
Now, since our transaction is done, I'll be on my way.
Hani büyük bir şey değil olayımız.
Beware, beware, the Dragonborn comes. For the darkness has passed, and the legend yet grows. You'll know, you'll know the Dragonborn's come.
Bu şarkıyı şeyi koyacağım description'a, çok güzel bir şarkı. Açıklamadan bakarsınız artık, bunun bir farklı bir şey de var versiyonu.
Spare some gold for a veteran?
Güzel.
Can you spare a septim? Lost an eye during the Great War. I was the finest scout in the Legion. Lost my helmet in one of the old caves. My pretty... Oh, you could? But I was there. You understand? They left me for dead.
Bu görevleri yaparız ya, tamam.
I didn't leave them.
What is it?
Is that being old's not so bad. Father keeps me
Şöyle olabilir. Ha, takip edeceğiz, okey.
Working days are done.
Yalan mı söyleyip söylemediği için. Adamı takip edeceğiz, bakalım yalan mı söylüyor yoksa ne? Umarım o şarkıyı bulurum, açıklamaya koyacağım. Ama 10 saatlik versiyonu falan vardı, yanım daha güzel. Şu çaktım.
Now I remember. You're the new member of the Companions. So you what? Fetch the mead?
Herkes de tanıyor Allah'ım yarabbim ya. Bu adam bizi görse de hiçbir şey yapmıyor, o yüzden rahatım.
Hail, companion.
Vay. What the fuck? İn şuradan ya. Şaka mı yapıyorsun? Ha, bir tane daha güzel bir yer açtık artık. Fast travel yaparken o kadar şey yapmayız, kasmayız kendimizi umarım yani. Bu şehrin de yeri çok güzel ya. Şuraya bakar mısın şu manzaraya? Allah seversen hayatımda gördüğüm en güzel yani şey, bir insanı takip etme fiziği ya da öyle değil işte. Gizlice yandan. Şu anda o kadar gizli takip ediyorum ki var ya, anlatamıyorum. Biraz hızlı adam o. Neyse, bu asıl yere geldiği zaman videoyu başlatırım. Tamam, birazcık daha yürüdü yavaş yavaş gene tembel tembel. Buraya kadar geldi, tamam.
My business has concluded and you're standing in my way.
<laughs> Gördüm, hiçbir şey yapmadı işte, bunu olsun. İkinci gözü gördüğünde affetmeyebilir. <laughs>
Best offense is a good defense, am I right?
Yes. I agree with you.
Proudspire Manor. Now there's a fine home. Up for sale, too. If you're interested, talk to the steward in the keep.
Bakarız. Şaka maka 10 level olmuşuz yani. 280 ayrı hero var. İdare ederiz. Definitely beklemiyorum ben. East Empire var. Keçi ne alaka? Keçi bile tek atamıyorum lan.
No.
Selam.
Come here.
Bunu öldürünce bunlar 10 can çaldık. Ben niye silahlarımı değiştirmedim ya? Boşuna mı aldım şunları? Ha şöyle. Elimdeki balta kağıt gibi duruyor. Şşş. Şşş. Expert de açsak ne olacak yani? Oh. Aa. Almayayım sağ ol. Arkadaşlar şuradaki peynirlere falan bak ya sanki ha. Çok değerli bir şeyler ya. Apprentice. Shit. Uğraşmayacağım. Nasıl görürse herhalde bir şeyler yapar ya.
Get out of here.
Aynen aynen, canları çalıyoruz işte güzel. Selam, nasılsın? Ben şu an seni gizlice takip ediyorum. Biliyor muydun bunu?
Not supposed to.
Oh man. Aa! Açtım çaldım yani, o kadar basit. Ne oldu? Başlarım 5 point yok. Hani.
You're not supposed to be in here.
Sikerim ya, yürü. Burada olmam gerekiyor benim. Piç. Görev var. Ya hadi gizli takip edin, acıdım. O da ne gizli be. Yürüdüğüm anda detected oluyorum. İyi bir armor olunca üzerimizde ben alayım. Thieves Guild'e de katılmak saçmalık da ama. Ne olursa ol katılıyorsun. Yay! Seni gizlice takip ediyorum.
You're not supposed to be in here.
Vaa! Sikerim, supposed to be here ya.
I can't this game.
Siz de bir durun. Zaten sürekli can drainliyorum.
Oho.
Get out of this.
Vay, level up mı? 11 olmuş. 11 mi olmuşum? İyi hadi gidiyorum ya, görüşürüz.
I'm gonna find whoever did this.
Level up. Stamina ya. One handed 50 olmuş. Belki bir şey açılmıştır. Bir power attack. Hop, kritik şansı da açtım One handed'da. Ah böyle. Hadi yürü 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 yürü. Burada da bayağı chestler falan vardı. Şimdi üşeniyorum hiç almayabiliyor musunuz? Arada bir bakıyorum da. Novice açalım hemen. Novice'de lockpick kırdım, bu kadar oldu. Bu ne? Satarım 524'e, Allah Allah. Raa. Shit. Aa, bunlar da kaçınılmazmış. Çok iyi oldu. Trollfet falan var. Yüzlerce var ama be. Allah, kodlama yaparken sayıları karıştırmış. Herhalde. Ya da doğru koymuşlar bunu. Abi Allah'ını seversen ya. Ne yaptın sen? İyi girelim bakalım. Wow ho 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 ho. Aa.
Never should have come here.
Gel. Allah'ım da banditler ya. Banditlerle iş mi yapıyorsun ya? Ayıp ayıp. Heal pot mu? Kimin ihtiyacı var heal pot'a? Versem mi? Vereyim bakalım.